Dünyada zaten herkesin tartışmasız en önemli yazarlardan biri ve onun meşhur bir anketi vardır.
Hı hı.
Ve onun soruları var. Bu sorulara klasik olarak işte aynı sorular cevap verdiğinde biraz kişilik analizi vesaire ediyor.
Gibi.
Bunu dünyanın çok ünlü dergileri yaptı, işte YouTube'da yaptılar falan falan. Biz de dedik ki her hafta konuğumuza, zaten ilk konuğumuz sensin, bir tane sabit soru ama diğerlerini değiştirerek bu sorular içerisinde on tane soru soralım.
Hı hı. Hı hı. Tamam.
Ama senden olabildiği kadar uçuk, klişeden uzak, hanım hanımcılıktan uzak cevaplar bekliyorum.
İnşallah. Tamam.
E, tabii bazılarına göre ama başlıyorum.
Tamam, başla.
En mutlu olduğun yer ve zaman neydi?
En mutlu olduğum yer gerçekten klişe, bu, bu klişe. Ee, gerçekten evim. Ama evden bağımsız olarak seçilmiş, çok sevdiğim insanların yanında olmak.
Çocukluğun mu yani?
Çocukluğumun bir dönemi ve şu an.
Ha, bu evin.
Evet.
Zaten siz kendi küçük şeyinizi yarattınız aslında, community'nizi.
Evet. Evet. Evim bana çok huzur veriyor. Benim için ev.
Sen ne burcuydun?
Aslan aslında hiç öyle olmamam lazım.
Al.
Ne alaka?
Aslında bayağı bir aslansın.
E,
Lion King var karşında aslında.
erkek ama yani.
Peki en çok sahip olmak istediğin yetenek ne? Pek kalmamış ama hepsi var.
Var. Balerin olmak isterdim.
Ben de istiyorum.
Çok isterdim.
Ama almadılar işte, gördün, anlattım.
Ben teşebbüs bile edemedim. Sen yine bir denemişsin.
En belirgin karakter özelliğin ne?
<laughs> İnat.
Bugün aşırı uyumlusun ama bunu söyleyen biri için. Kim ne dese herkese tamam.
Ha şöyle inat. Ha öyle. İnsanların işini zorlaştırmam. Ama inandığım şeylere o kadar yapışıyorum ki o inat bazen iyi, bazen kötü.
Ha evet.
Sen nasıl istersen.
Arkadaşlarında en çok neye değer veriyorsun? Ay ben bunun cevabı bende çok belli.
Vefa.
Ay aynı kelime, vefa.
Vefa.
Çok önemsiyorum.
Ve çok güvenirim. Güvenimin kırılması e, konuyu çok başka yerlere götürür. O yüzden vefa, güven, okey.
Böyle hani iyilik yap, denize atla. Bir dakika ama ben de yani sana iyilik yaptım yani <laughs> arasında gidip geliyorum yani.
Ben de enayi değilim yani arasındaki çizgi. Evet, aynen.
Peki yaşayanlar arasında en çok kime hayransın? Günümüzde hala hayatta olan. Türkiye'den cevaplayalım mı? Yoksa
Olur düşünüyorum yani benim e, kafamda böyle hani e, oyuncular gibi bir şey yok. Daha ideolojik şeyler var. Bunlardan biri Atatürk. Vizyonundan ötürü. Öyle bir dönemde o nasıl bir şeyi algılamaya çalıştığım.
inanılmaz. Bu dünyadan değil gibi değil mi?
Yani vizyonlu insanlar bana çok enteresan geliyor. Mesela Daft Punk. Ne alaka? Ama çok seviyorum. Neden? Hem çok kaliteli bir şey yapıp hem de bu kadar ortada görünmemek. Adam kaskla yıllardır.
Evet.
Yani ben Daft Punk'ın yüzünü gözümün önüne getiremiyorum grubun.
Çıktı mı ortaya? Ben hiç bilmiyorum.
Ya çıktı bir, bir iki kere çok dökülmediler ama gerçekten resim yok bende mesela. Bu benim hoşuma gidiyor.
Ama ürettiği, yarattığı ve inandığı şeyler var.
Var.
Peki kusursuz mutluluk tarifin ne?
Sağlık ve huzur, çünkü şeyi fark ettim. Bir sağlığımın bozulduğu bir dönem vardı. Her şey o kadar anlamsız geliyor ki. Çünkü hiçbir anlamı yok.
Hiçbir şeyin zaten tadına varamıyorsun.
Dünyanın parasını yığsınlar, en güzel tatile göndersinler. Ya kıpırdayamayacağın haldeysen büyük bir problem ve huzur.
Evet.
Huzur da gerçekten insanı daha iyi şeyler yapmaya iten bir şey aslında. O huzur dengesi bozulduğu zaman yanlış karar veriyorsun. Bütün vücut sistemin bozuluyor, bağışıklığın çöküyor.
Çok doğru.
O yüzden hep ben o huzurlu dengeyi tutmak isterim mesela.
Şahane bir soru geliyor. Hazır mısın?
Hadi.
Hangi durumda yalan söylersin?
Woo. Benim yalanım genellikle ya kendimi kurtarmak için ya da birini kırmamak için oluyor.
Tamam. Yani bayağı bir yalan söylüyorsun <laughs> anladığım kadarıyla.
Tabii ki söylüyorum. Yani yalan söylemeyen varsa yalan söylüyor diyen varsa.
En değerli varlığın ne? Bu da çok zor bir soru.
Çok zor.
Şimdi gücenen olur, alınan olur.
Ama çok nettir bu arada.
Nedir?
Ee, en başta tabii ki aile. Ama bu aile kavramının içinde sadece dünyaya getiren aileden bahsetmiyorum. Kendi seçilmiş ailem de var. Ee, ve çocuklarım.
Çocukların gerçekten.
Evet.